Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sessizliğin onu nasıl etkiliyor ve sessizliği bozacak mı açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet. Sessizliğin onu nasıl etkiliyor? Evet. Şimdi sessizliğinizle birlikte arkadaşlar bakın bu kişinin birleşmek, sessizliğin bozulması, bir arada olabilmenizle ilgili bir beklenti, istek içerisinde olduğunu fakat bu durumla ilgili kendisini sessizliğinize karşı kontrolde tuttuğunu söyleyebiliriz. Özellikle bu kişi aynı iş ortamından, aynı okul ortamından, aynı arkadaş çevresinden tanışıklığınız olabilir ve burada size karşı aslında farklı duyguları varken, aslında sessizliğin bozulmasını isterken dediğim gibi kendisini kontrol altında tutuyor olabilir. Belki çevresi çok kalabalık, belki insanlarla çok içli dışlı, hatta belki de kimilerinde e, flörtöz enerjileri dahi olanlar olabilir. Ama bütün bunlar içerisinde e, aslında size gelmekle ilgili kafasında ya da sessizliği bozmakla ilgili düşünceler olan fakat bunu bir noktada sizi uzaktan beğenip kontrol altında tutan bir durumu var gibi gözüküyor. Hemen yardımcılara bakalım. Sessizliğin nasıl etkiliyor? Bakın bu kişiyi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir şeyleri hayata geçirmek, bir şeyleri canlandırmak, sessizliğiniz küstükten sonra gelmiş olabilir, tekrar başlatmak, sessizliği bozmak ya da daha hiç birbirinizden uzaktan uzağa hoşlanan, en azından bu kişi sizden uzaktan uzağa hoşlanıyordur ama bunu gerçek hayata döndürmek, hayata getirmekle ilgili bakın buna dair istekleri, arzuları olan ve kontrolde tutan biri var. üç ve dört arkadaşlar ve kırk üç bakın. Bunu gerçek hayata döküp bir şekilde dediğim gibi istek ve arzu içerisinde ama şu an için sessizliğinize karşılık o da kendisini kontrolde tutuyor gibi gözüküyor.
Sessizliğin nasıl etkiliyor? Evet, sessizliğiniz onu kendisini karanlık bir ormanda gibi hissetmesine sebep oluyor. Nereden gideceğini bilmiyor. Bir yerden ses gelse belki de o yöne doğru gidecek. Şimdi metafordan gidiyoruz arkadaşlar. Ve burada karanlıkta yol aldığını bir şekilde düşünürken tabii ki ayın etkisiyle birlikte de gelgitler yaşıyor. Ve bu gelgitler bakın bir şeyleri gerçek anlamda hayata geçirmekle ilgili arkadaşlar tabii ki şu an için kendisini kontrolde tutan bir tavır içerisinde olmasına sebep oluyor gibi gözüküyor. Sessizliğiniz karşısında karanlıkta ilerlediğini düşünüyor. İkinci sıraya bakalım. Yine üç çıktı. Bakın arada bir işbirliğinin ya da bir etkileşimin, iletişimin aslında bağın, öyle söyleyeyim, olmasını istiyor bu kişi. Ama zamanla, ama sabrederek, acele etmeyerek. Yine bakın iş, para, eğitim, kariyer, ortak arkadaşlar vesaire tanıyorsa bu kişi sizi zaten hani şöyle de yapıyor olabilir. Dur ben ona bir önce bir iş arkadaşı olarak yaklaşayım, öyle bir tavır koyayım. Zamanla umarım inşallah bir şeyler olur, başlar. Ama ben acele etmeyeyim, zamanı bırakayım, dengeli gideyim gibi bir bakış açısı olabilir. Hayır, geçmişiniz vardı ve bu kişiyle ayrıldınız, ondan sonra gelen bir sessizlikse de yine yine bakın irtibatın aranızda olmasını isteyen, bekleyen, fakat bununla ilgili yine bir zaman, sabır, dur acele etmeyeyim bakış açısında olan bir durumu var gibi gözüküyor. Ama eninde sonunda bunu istiyor. Hani sabrın sonu selamettir şeklinde. Evet bakın. Ortalık bir yatışsın. Şimdi yeni duygular oluştu, oluşuyorsa bu kişiyle aranızda daha geçmişiniz yoksa o duyguların vermiş olduğu o fırtınanın gazına gelip değil de duyguları ve mantığı dengeleyip sabırla yaklaşayım. Tamam mı? Hayır, geçmişiniz varsa ve ondan sonra gelen sessizlikse de arkadaşlar bu. Hele hele o fırtınadan sonra, yani bir kopuştan sonra, işte kavga, gürültü, belki de ayrılıktan sonra evet bir araya yine gelmekle ilgili bir istek var ama zamanla, sabırla, acele etmeden, duyguları ve mantığı yine dengeleyerek gibi bir bakış açısı var arkadaşlar.
Evet bakın. Yani toprak enerjisiyle hareket etmek istiyor arkadaşlar. Zaten tılsım üçlüsü de biliyorsunuz toprak enerjisidir. Dediğim gibi işte acele etmeden, ayrılıksa önce belki de bir iyileşme sürecinden geçerek, sabrederek, zamana bırakarak ya da işte temkinli olup e, duyguları konusunda ilk adımı atmadan önce böyle bir enerjide bu kişi. Evet, sessizsiniz belki ama bu sessizliğe rağmen size karşı derin bir bağ hissediyor bu kişi arkadaşlar. Kupa ikilisi kartı ile beraber aranızda kopmayan, e, belki de geçmiş hayatlardan gelen derin bir ruh eşi bağlantısı hissediyor bu kişi. Ha. Fakat sessizliğinizle birlikte bunu bir şekilde ya kaybettiğini, yine geçmişiniz varsa ya da yoksa da buna asla ulaşamayacağına dair bir kayıp duygusu, bir karamsarlık, bir melankoli olabilir. Dedim ya zaten sessizliğiniz bu kişiye karanlık bir ormanda yürüyormuş gibi hissettiriyor demiştim arkadaşlar. Karamsar bir bakış açısı var. E, olmayacak ya da gitti, kaçtı, bitti, kaybettim gibi bir yaklaşımda. Bu ruh eşi bağlantısı için ağlıyor adeta. Ya da daha yeni tanıştıysanız öyle bir sessizlikse hep söylerim arkadaşlar. Tabii ki senaryoları, enerjileri derecelerinize göre, kendi tanışıklığınıza, geçmişiniz olup olmamasına göre anlamanız gerekiyor enerjiye odaklanarak. Daha hiç geçmişiniz yoksa, daha yeni tanışıyorsunuz ve sessizsiniz vesairesi de şu an için böyle sanki size böyle ulaşım, ulaşamayacakmış gibi bir özlem, hasret duygusunda yine olabilir bu kişi. Ama geçmişiniz varsa ve sessizlik ondan sonra geldiyse bakın özellikle çok büyük pişmanlığı ve vicdan azabı var. Kaybettiğine dair. Bir ışık arayışında, bir belki de moral arayışında, bir çıkış, bir yol arayışında gözüküyor bu kişi. Ama bakın sizinle ilgili bizim açılımımızda, kolektifin enerjisinde duyguları gerçek ve samimi gözüküyor arkadaşlar. Ve içine içine kimisi ağlayan, kimisi üzülen, kimisi karamsar bakan, kimisi pişmanlık hisseden bir durumda. Bu aşkla ilgili bir ışık arayışında. Bu ışıkta işte arkadaşlar sizden gelecek olan e, sessizlik ya da daha doğrusu bu ışığı şu anda görememesinin sebebi e, sizin işte sessiz tavrınız gibi düşünebilirsiniz.
Oo, bakar mısınız? Bu kişi sizinle ciddi şeyler istiyor arkadaşlar. Bu açılıma göre, bu enerjiye göre. Yani hani geçmişte hataları varsa işte hatalarından ders çıkardım e, ve bu ilişkinin değerini anladım, kaybetmek istemiyorumla ilgili bir durum. Yine sessizliğiniz karşısında arkadaşlar, ne kadar sessiz olursanız olun, bakın aşıklar kupa ikilisinin çaprazında çıktı. Ruh eşi bağlantısının ve iki beşte birbirlerinin çaprazında çıktı. Sanki işte fırsat kaçmamış olsun. Onunla gerçekten ciddi şeyler düşünüyorum. Yaşınız çok gençse hemen daha hiç ilişkiye başlamadıysanız tabii ki yarın evlenmek değildir bu. Ama ciddi başlamak, gerçekten samimi duygularla başlamak, bu tarz istekleri var aslında bu kişinin sizinle. Ya da hayalleri var, vizyonları var. Vizyonu var daha doğrusu, vizyonlar neyse. Vizyonu var. Evet bakın. Yumuşak, yumuşak, ee, nazik dokunuş diye çevirebiliriz belki bunu baktığınız zaman arkadaşlar. Bu ilişkiyi istiyor bu kişi. Ve aranızda soğukluğun olmadığı, sessizliğin olmadığı, mesafenin olmadığı bir süreçte sizinle birleşmek ve ahenk içerisinde olmak istiyor. Evet bakın. O, horizonda diyecektim. Bu kelime hep nedense böyle söyleyesim geliyor. Ufukta sizinle ilgili dedim ya vizyonu var diye. Bakın geleceğe dair birlikte olabildiğinize dair, mutlu olabildiğinize dair nazik dokunuşlar, nazik bir ilişki, arada yumuşama, buzların erimesi. Bu tarz bir durumla ilgili hayalleri var bu kişinin. Bu tarz bir durumla ilgili kafasında görselleştirmeleri var gibi gözüküyor. Aa, bunu da çektim, o da gelmek istedi, alacağız. Evet bakın. Bu kişi bu dönem hayatında belli bir takım şeyleri düzeltmeye çalıştığı bir süreçten geçiyor olabilir arkadaşlar. Kendine çeki düzen verdiği, ne bileyim işi yoksa iş bulmaya çalıştığı, dış görünüşünü değiştirerek dikkatinizi, dikkatini çekmeye çalıştığı, daha iyi bir insan olmaya çalıştığı gibi bunları çoğaltabiliriz. Sanki böyle bir, bir e, denge, kendi özgüveni belki toparlamaya çalışmak, e, kendini iyileştirmek her anlamda, e, bununla ilgili çabalamak, bununla ilgili hedeflerin olması, özellikle gözünüze girebilmek adına da yine bir süreçten geçiyor gibi gözüküyor.
Bu dönem sessizliğinizle birlikte arkadaşlar bu kişi özellikle hayatına dediğim gibi pozitif anlamda bir şeyleri değiştirip yoluna sokup bunlarla ilgili belki de gerçekten gelişmeler yaşayan, bunlarla ilgili haberler alan, bunlarla ilgili beklentileri olan da yine bir süreç içerisinde olabilir gibi gözüküyor. İşte iş bulmak vesaire gibi güzel gelişmeler. Biraz e, hırsları var gibi gözüküyor. Özellikle arkadaşlar sizi fazlasıyla kafasına takmış gibi gözüküyor. Sürekli işte gözüne girmeliyim ya da işte bir yere gitmemeli ya da bu fırsat kaçmamalı. Ama bir yandan da işte e, sürekli sizi görmek istiyor olabilir bu arada sessizliğinize rağmen. Şimdi siz sessiz oldukça sizden aldığı enerji yeterli olmadığı için doymak bilmez bir enerjisi olabilir. Bu onda hırs yapıyor olabilir içsel anlamda. Ve hırs yaptıkça da e, böyle bir doymak bilmeyen dediğim gibi enerjiyle birlikte dikkatinizi çekmek için e, belki de çabalar içerisinde olan, farkındasınız ya da değilsiniz. E, onu beğenin, ona çok ilgi gösterin, onu çok isteyin. Sessizsiniz ama hayır sessizliğiniz bozulsun. Bununla ilgili doymak bilmez bir hırsı var, içinde bir durum var gibi gözüküyor bu kişinin. Atıyorum sizi sadece görmek yetmiyor. Artık konuşmanızı da istiyor gibi düşünebilirsiniz. Bakın, sessizliğin meydana getirdiği kılıç onlusu kartının başka bir onlu olan ve mutluluğu, e, ahengi, e, güzelliği, iyileşmeyi temsil eden, bütünleşmeyi temsil eden bir kupa onlusuna dönüşmesini çok istiyor ama bu sessizlik bu kişide gerçekten bir yara durumuna ya da işte hoşnut olmadığı bir e, duruma sebep oluyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bununla ilgili sessizliğin kendisini de bozabildiği, kendisini elin taşın altına koyabildiği, güven duygusuna erişip ayağa kalkıp bu sessizliği bozmakla ilgili kendi iç dünyasına yine bakın o güven tazelemeye çalışmak. Kendine güveniyorum kendime ve gidiyorum ona sessizliği bozacak bir şey yapıyorum. Duygu durumuna gelebilmekle ilgili aslında kendisi de kendisinden böyle bir isteği ve beklentisi var. Ama belli ki şu an için bir güven problemi yaşıyor ve diyor ki ben bu kılıç onlusunun evet bir kupa onlusuna dönüşmesini, sessizliğin bozulmasını, arada irtibatın olmasını istiyorum ama kurnazca ilerlemeliyim. Ama hareketlerimi bir şekilde hesaplı kitaplı atmalıyım, hata yapmamalıyım gibi de yine bir durum içerisinde. Ama eninde sonunda sizinle sanki birleşmek ve bu sessizliğin bozulmasını istiyor bu kişi arkadaşlar.
Bakın, size doğru gelmek şu an için risk barındırıyor onun gözünde. Ama bu riski göze almayı aslında çok istiyor. Ve biraz yine size doğru gelmek, akıntıya karşı yüzmek. Çünkü sessizsiniz ya, sanki onu bir baraj gibi düşünün. Daha doğrusu bir set gibi düşünün, baraj duvarı gibi. Sanki akıntıya karşı yüzmek gibi algılıyor bu kişi arkadaşlar. Zor bir enerji olarak algılıyor. Ama bakın, birbirinizi sanki rüyalarınızda görüyorsunuz. Ya da birbirinizle ilgili rüyalarınızda sanki mesajlar alıyorsunuz gibi. Rüyalar çok önemli arkadaşlar. Bu kişi de sizi sanki rüyalarında görüyor gibi gözüküyor. Sessiz olabilirsiniz ama aranızda buradan telepatik aslında bir bağın olduğunu anlıyoruz. Şu anda belki de bir evet savunmada bakın. Ama daha çok aslında bakın arkadaşlar şu anda bir e, uzak mesafeli davranıyor olabilir. Çünkü kurnazca bir yaklaşımı istiyor. Böyle olması gerektiğini düşünüyor demiştim ya. Ama burada asıl savunmak istediği sonsuza kadar aslında bu ilişkinin bir yere gitmemesi. Bunu kaçırmak istemiyor bu kişi. Evet. Ve baktığımız zaman sadece hata yapmak istemiyor arkadaşlar. Sessizliğiniz karşısında yanlış sinyaller alıp bu yanlış sinyaller eşliğinde ilerlemek ve tabiri caizse bir av olmak istemiyor. O yüzden de kendince mantıklı çıkarımlarla hareket etmeye çalışıyor gibi gözüküyor. Kurban modunda olmak istemiyor aslında bu ilişkiyle ilgili. Birlikte olabilmenizi istiyor. Bakın tırnak içerisinde onurlandırılmak istiyor. Ve bu ilişkiyle ilgili e, sessizlik, sessizliğin bozulması, şansın bu ilişkiden yaver gitmesi, böyle bir beklenti içerisinde gözüküyor bu kişi. Evet ama zararda bakın görmeyeceği şekilde. Çünkü karanlık, yani dedim ya arkadaşlar, şimdi karanlıkta ilerleme kartı çıktı hatırlarsanız. Sessiz olduğunuz için ne tarafa gideceğini bilmiyor. Hangi adımı atacağını bilmiyor. O yüzden kendini koruya koruya tırnak içerisinde onurunu ve gururunu da yerlere atmadan bir kalkan durumuyla hareket etmeye çalışıyor gibi gözüküyor bu kişi. Kalkanla birlikte. Evet, bakın aynı denge kartında olduğu gibi duygularını ve mantığını dengelediği, sadece duygularının gazına gelerek hemen size doğru gelip hata yapma olasılığıyla karşılaşmadığı bir süreci kendince ilerletmeye çalışıyor gibi gözüküyor.
Bakın ama sessizliğin bozularak bu ilişkinin başlamasını, aranızda bir şeylerin, bir tomurcuğun tabiri caizse gül açmasını bekleyen bir durumda arkadaşlar. Ama bakın pencere kenarında bekliyor. Ve yine aynı değnek altılısında söylediğim gibi kendini bu dönem içerisinde gerçekten sanki böyle bir geliştirmeye çalıştığı, büyütmeye çalıştığı, gözünüze girmek için kendini belki de pozitif anlamda değişikliklere gittiği, bir kendini eksik gördüğü taraflarla ilgili böyle bir, atıyorum bu en basitinden dediğim gibi gardırobunu değiştirmek bile olabilir, imajını değiştirmek dahi olabilir. Birazcık da böyle bir çaba içerisinde de aynı zamanda gözüküyor ya da kötü bir alışkanlığı varsa bunu bırakıp hani belki de sizden tırnak içerisinde bir aferin alabileceği bir süreçte de ilerlemeye çalışıyor gibi gözüküyor. Peki sessizliği bozacak mı ile ilgili üç sütun halinde kart seçeceğim arkadaşlar. Ama özellikle son sütunla ilgili eylem durumu ile ilgili özellikle özgür iradelerle her an her şeyin değişebileceğini lütfen unutmayınız. Şimdi biz bizim kolektifin enerjisine bakacağız, sonucuna. Şunları bir alalım. Sessizliği bozacak mı? Sessizliği bozacak mı? Evet, bakın size duygularını açıklamanın ve sessizliği bozup bozmaması ile ilgili ve bunu bozacaksa eğer nasıl bir cümleyle, nasıl bir adımla, nasıl bir zamanlamayla gelmesi gerektiğiyle ilgili bir e, pozitif bir çıkış yolu, bir çözüm arayışı içerisinde olacak gibi gözüküyor. Gelecek mi? Gelecekse hangi zamanlamayla gelmeli? E, hangi cümleleri kurmalı? E, şeklinde. Bakın iletişim kurmayı çok isteyecek bu kişi arkadaşlar. E, sessizliği bozmayı, konuşan taraf olarak elini taşın altına koyarak size doğru gelmeyi, aranızda bir iletişimin olmasını, aranızda Bir etkileşimin olmasını çok isteyecek. Burada birazcık hızı konusunda e, birden gaza gelip ok gibi öne doğru mu fırlayayım yoksa yavaş adımlarla sindire sindire mi ilerleyeyim konusunda bir ikilemi ve gelgiti olabilir ama eninde sonunda bakın bir iletişimde, dediğim gibi etkileşimde <coughs> affedersiniz, sizinle birlikte olmak isteyecek gibi gözüküyor. Çok büyük değişiklikler olabilir aranızda arkadaşlar. Sessizliğin bozulduğu, aniden bozulduğu, hiç beklemediğiniz anda belki de bozulduğu ani gelişmeler, şok edici gelişmeler olabilir gibi gözüküyor. Ölüm ve kuleyi gördüğünüz an illa bu olumsuz manada değildir. Düzenin değişmesiyle ilgilidir. Şu anda sizin aranızda da bir sessizlik düzeni varsa bunun tersi olacağı manasına gelir. Dolayısıyla bizim açılımıza göre kolektifin enerjisinde bu sessizlik dediğim gibi hiç beklemediğiniz bir anda bozulabilir gibi gözüküyor ilerleyen zamanlarda. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.